Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı köydeki çocuklar için olay yaşandıktan sonra bugüne kadar psikososyal destek sağlamaya devam ediyor ama kamuoyunda da çok büyük bir yankı uyandırdı bu olay. Milyonlarca çocuk için de çok büyük bir travma, aileler için de aynı şekilde. Aileler ve çocuklar bu iletişimi nasıl sağlamalı? Aileler özellikle çocuklarla nasıl konuşmalı, nasıl davranmalı? Uzmana sorduk.
Çocuklar bu durumlarda yetişkinlerden daha farklı tepkiler verebiliyor. Verdikleri tepkiler içe kapanma şeklinde olabiliyor. Duygusal olarak duyguları göstermeme ya da aşırı duygu gösterme şeklinde olabiliyor. Bir yandan da davranışsal olarak da saldırganlık gösterebiliyorlar.
Minicik bedeni toprağa defnedilirken arkadaşlarının feryadı ciğerleri dağladı. Kimileri ona mektup yazdı. Kimilerinin gözleri ise oyunlar oynayabilmek için Narin'i aradı.
Bu noktada bir not görüyorum. Bir çocuk tarafından çizilmiş bir resim bırakıldı. Narin seni çok seviyorum. Bu resmi sana yaptım yazılıydı bu notta. Onun yanı sıra Narin için yapılmış bir forma bırakıldı. Bir eşarp bırakıldı ve bir ayıcık bu noktada görüyoruz.
Her ne kadar köy halkı için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sürecin en başından bu yana psikososyal destek sağlasa da kamuoyunda büyük yankı uyandıran Narin cinayeti milyonlarca çocukta travmaya neden oldu.
Çocuklar bu durumlarla ilgili aslında bu görsellere maruz kalmaması gerekiyor. Ama böyle toplumsal olaylarda ister istemez hem sosyal medyada hem de haberlerde bunları görebiliyorlar. O yüzden o bölgeye böyle bir destek verilmesi çok önemli. Ama aynı zamanda tüm Türkiye'de de belki bir psikolojik iyi oluş için bu yönde öğrencilere bir tarama yapılabilir diye düşünüyorum.
Televizyonları başında milyonlarca çocuk Narin cinayetini yakından takip etti. Kimi çocuklarsa sosyal medyadan acı olaya tanıklık etti. Peki aileler bu korkunç olay üzerinden çocuklarıyla nasıl konuşmalılar?
Mesela çocukların bu travmatik durumlar oyunlarına yansıyabilir. Oyunlarını takip edebilirler, çocuklarla sohbet edebilirler. Eğer çocukların buna yönelik soruları varsa bu soruları geçiştirmek yerine onların yaşına göre bilmesi gerektiği kadar bilgi verebilirler. Onun dışında çocukların daha önceden hiç yapmadığı davranışlar varsa, mesela içine kapanıklık olabilir, yine tekrardan saldırgan davranışlar olabilir, dışarıya çıkmak istememek olabilir. Bunları gözlemleyerek aslında fikir sahibi olabilirler. Aileler çocuklarla bu konuda çocukların eğer merak ettiği bir şey varsa çocukların yaşına uygun bir şekilde bu durumu açıklayabilirler. Sık sık çocuklarıyla sohbet etmeleri bu dönemde çok önemli. Aslında temelde yapmaları gereken şey onların güvende olduğunu hissettirmek.